Değerli arkadaşlar, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'un daveti üzerine kendisine heyetimizle beraber bir ziyarette bulunduk. Konumuz yeni anayasa çalışmaları idi. Yeni anayasa çalışmalarının öncelikle süreç yönetimi ve usulüyle alakalı görüş alışverişinde bulunduk. Biliyorsunuz biz Deva Partisi olarak kurulduğumuz ilk günden bu yana da parti programımıza Türkiye Cumhuriyeti için, ülkemiz için, milletimiz için bir yeni anayasa gerekliliğini ifade ederek yola çıkmıştık. Parti programımızın anayasayla ilgili, yeni anayasayla ilgili çok sağlam yazılmış, bugün hala böyle geçer akçe olan bir bölümü var. Bununla da yetinmedik biliyorsunuz. Arkasından bir demokrasiye geçiş eylem planı açıkladık. Ekim 2021. Yani yeni anayasanın ana çatısının nasıl olması gerektiği, yeni anayasanın unsurlarının ne olması gerektiğini ifade eden bir demokrasiye geçiş eylem planı hazırladık. Ve bunu kamuoyuyla paylaştık. Arkasından olmazsa olmaz yargının nasıl işlemesi gerektiğini, adil bir yargı sisteminin nasıl kurulması gerektiğini ifade eden 10 nolu eylem planımızı, adil yargı eylem planımızı açıkladık. Tam 198 madde olarak hepsini sıraladık. Bununla da yetinmedik. 22 nolu eylem planımızla, yani temel haklar eylem planımızda da tam 354 maddeyle anayasa değişiklikleri dahil ülkemizde Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği standartlarında temel hak ve özgürlükler nasıl gerçekleştirilir bunu ortaya koyduk. Yani sadece bir temenni hedef olarak değil, bunun nasıl olacağının eylem planını da ortaya koyduk. Dolayısıyla mesele anayasaysa biz herhalde şu anda tüm siyasi partiler içerisinde en çok hazırlık yapan ve bu konuya en fazla zaman harcamış, emek harcamış partilerden birisiyiz. Tabii yeni anayasa deyince burada çok temel bazı ana sütunlar var. Ana sütunlarda anlaşmak önemli. Ama şeytan detayda gizlidir diye de çok önemli bir söz vardır biliyorsunuz. Yani ana sütunlarda anlaşırsınız da asıl detaylara gelince gerçek duruşlar ortaya çıkar. Ama en azından ana sütun olarak yeni anayasada ne görüyoruz, ne görmeliyiz? Bunu da şöyle birkaç dakikada size ifade edeyim. Ondan sonra eğer sorularınız varsa sorularınıza da cevap verdikten sonra bir sonraki programımıza devam edeceğiz. Biz öncelikle anayasayı milletimizin bir arada yaşama ilkeleri olarak görüyoruz. Yani anayasa dediğimiz metni milletimizin bir arada yaşama ilkeleri metni olarak görüyoruz. Programımızda da çok açık şekilde bu şekilde zaten açıkladık. Yine anayasa bir hukuk metni ama bir siyasi perspektifin Siyaset biliminin, toplum biliminin yansıması olarak ortaya çıkması gereken bir hukuk normu olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada mutlaka ve mutlaka özgürlükçü, katılımcı, çoğulcu bir demokrasiyi hedefleyen bir anayasa metninden bahsetmemiz gerekiyor. Önce insan dememiz gerekiyor. Önce insan. Temel hak ve özgürlükler konusunda en ileri standartları hedefleyen bir anayasanın mutlaka çalışılması gerekiyor. Hukukun üstünlüğü, yani kişilerin değil, kuralların hakim olduğu, hukukun üstün olduğu bir sistemden bahsetmemiz gerekiyor. Güçler ayrımının lafta değil, yazıda değil, gerçek anlamda uygulandığı bir sistemden bahsetmemiz gerekiyor. Güçler ayrımı deyince başta yargının bağımsızlığı ama bağımsız yargının da gerçekten tarafsız bir şekilde çalışmasını garanti edecek bir anayasa hedeflememiz gerekiyor. Kural bazlı yönetim arkadaşlar. Kural bazlı yönetim çok önemli bir ilkedir. Nasıl hukukun üstünlüğü anayasada hakim olması gereken bir bakış açısıysa, devletin her kademesinde kural bazlı yönetimi isteyen, kural bazlı yönetimi hedefleyen ve şeffaflık ama aynı zamanda da hesap verebilirliğinin egemen olduğu bir yönetim anlayışının mutlaka söz konusu olması gerekiyor. Bütün bu perspektifle baktığımızda anayasa metnini Türkiye Büyük Millet Meclisi oluşturur. Mecliste onaylanır veya vatandaşlarımızın nihai onayıyla yürürlüğe girer ama burada asıl kilit kelime uygulamadır, uygulama. Uygulama. Yani anayasada yazanlar gerçekten uygulanıyor mu? Yoksa anayasa bir üst hukuk normu olarak değil de kul yazımı bir belge olarak mı kabul ediliyor? İşte biz gelip tam bu noktada biraz takılıyoruz. Yani ülkeyi yöneten anlayışın özellikle şu son 5-6 yıllık uygulamalarına baktığımızda anayasa maddelerine uyulmayabileceği, gerektiği zaman anayasanın uygulanamayabileceğini de maalesef fiiliyatta görüyoruz. Unutmayalım, Anayasa Mahkemesi bazı kararları aldığında uymuyorum, saygı duymuyorum, mahkeme uymasın, uymayabilir gibi ifadeler eğer devletin en başından telaffuz edilebiliyorsa o zaman bu yeni anayasa çalışmasının sadece bir iyi niyet çabası olarak kalabileceği ve ondan öteye de gitmeyeceğini de maalesef az çok görebiliyoruz. Ama biz Deva Partisi olarak ön yargılarla hareket eden bir parti değiliz.
İyi niyetli başlayan her türlü çabayı izleyen ve o çabanın iyi niyet ve uygulanabilirliğine de bakıp o çabanın içinde olup olmayacağımıza, destek verip vermeyeceğimize de o şekilde karar veren bir siyasi partiyiz. Dolayısıyla Sayın Kurtulmuş'un daveti üzerine biz bugün kendisine ziyaretimizi gerçekleştirdik. Görüşlerimizi de bütün açıklığıyla paylaştık. Bundan sonraki sürecin nasıl işleyeceğini de hep beraber izlemeye devam edeceğiz. Bizim biliyorsunuz 15 milletvekilimizin 5'i hukukçu. Hukukçu milletvekillerimize bugün kendisini ziyaret ettik. Daha önceki anayasa çalışmalarına büyük katkısı olan 2010 anayasa değişikliğinin direksiyonunda olan Sadullah Ergin Bey bizimleydi. Yine geçen sene bütün 6 parti adına yürütülen çalışmanın sekreteryasını yapan 84 maddelik anayasa çalışmasını nihayete kavuşmasına büyük emeği olan Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanımız Mustafa Yeneroğlu bizimleydi. Yine İdris Şahin Bey, Mehmet Emre Ekmen Bey ve Ertuğrul Kay Bey, diğer hukukçu arkadaşlarımız da bizimleydi. Sanırım iyi bir görüşme oldu, iyi bir toplantı oldu. Açık, samimi bir görüşmeyi Sayın Kurtulmuş'la gerçekleşmiş olduk.
Bir de efendim Sayın Kurtulmuş'a takdim ettiğimiz şeyler.
Kendisine de bunları, kendisine de bu daha önce kamuoyuyla paylaştığımız bu metinleri, yani partimizin yeni anayasayla ilgili, parti programımızın yeni anayasayla ilgili bölümünü ve bahsettiğim 3 eylem planı da kendisine takdim ettik. Bizim görüşümüz budur dedik. Ev ödevini yapan her şeye hazır bir partiyiz ve bu çalışmaları biz sadece parti arkadaşlarımıza yapmadık. Tam 200 hukukçunun emeğiyle bu çalışmalar ortaya çıktı. Dolayısıyla bu çalışmalar bir Türkiye çalışması. Sadece bir siyasi partinin kendi kadrosuyla kapalı yaptığı bir çalışma değil. Bizim görüşümüz ortada, duruşumuz ortada. Mesela anayasaysa hazırız. Her konuda olduğu gibi anayasa konusunda da hazırız diyeyim. Burada durayım. Eğer sorularınız varsa sorularınıza cevap vermeye çalışayım. Bülent Bey buyurun.
Sayın Genel Başkan, efendim şimdi bir anayasa çerçevesinde bir görüşme yaptınız ama bizler bu yeni oluşan dengeyle, seçim sonrası oluşan ortamla ilgili bazı bilgiler, kulisler, duyumlar alıyoruz. Ben şöyle net bir soru sormak istiyorum size. Türkiye'nin önünde çok kronik meseleler var. Hem içeride hem dışarıda. İşte en son emekliye sadece 2500 lira en düşük emekliye hazine desteği sağlandı. Bütün emeklilere değil. İşte açlık sınırının altında. Bu meselelerin çözümü için belli ki bir ortak akıl gerekiyor. Sadece seçim endeksli bir ittifaktan ya da işbirliğinden söz etmiyorum. AK Parti, İyi Parti ile, Cumhuriyet Halk Partisi ile görüşmelere başladı, ziyaretler oldu. Bununla ilgili sizin önümüzdeki süreçte, bu sadece anayasa bazlı lütfen düşünmeyin. Hem hükümetle belli meselelerin çözümünde görüşmeler, Bu konuda bir davet aldınız mı? Bunun ötesinde bir işbirliği, ortak akıl oluşturma konusunda bir adım daha ileri gideyim. Böyle şeyler de duyuyoruz. Belki olmamıştır ama en azından bu konudaki değerlendirmelerinizi merak ediyoruz. AK Parti'den size, partinize bir davet, katılım, böyle bir şey gelirse AK Parti'ye katılmanız noktasında nasıl yaklaşırsınız? Teşekkür ederim.
Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle şunu ifade edeyim. Bizim siyasi partilerle diyalog çok temel bir ilkemiz. Yani bizimle diyalog içerisinde olmak isteyen tüm siyasi partilerle biz diyalog içerisinde oluruz. İstisnasız. Ama işbirliği ayrı bir boyuttur. Yani işbirliği ayrı bir şeydir. İşbirliği için ortak bir bakış açısı gerekir. Temel ilkelerde, değerlerde uzlaşabilmek gerekir. Bizim bayramlaşmalarda dahi bayramlaşma programımıza olumlu yanıt vermeyen bir iktidar cenahı söz konusu. Yani AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni kastediyorum. Dolayısıyla diyalog kanallarının o tarafta bayramlaşmalarda dahi kapalı olduğunu öncelikle bir tespit etmemiz lazım. Kurulduktan sonra herhalde 8 tane bayram geçirdik. Bir. İkincisi, bugüne kadar bize böyle bir davet teklif gelmedi. Eğer böyle bir davet teklif gelir ise diyalog ilkemiz çerçevesinde biz bunu geri çevirmeyiz. Ancak yapacağımız şey, nasıl mesele anayasaysa bütün hazırlıklarımızı masaya koyursak, mesele diğer konularsa biz bütün hazırlıklarımızı masaya koyarız ve oradan çıkarız, yolumuza devam ederiz. Ülkenin sorunlarının çözülmesi için öncelikle hakiki demokraside buluşabilmek gerekiyor. Yani gerçekten ülkenin özgürlükçü, çoğulcu ve katılımcı bir demokrasi anlayışıyla yönetilmesi gerektiği konusunda önce bir anlaşabilmek gerekiyor. Biliyorsunuz ben AK Parti'nin kurucularındanım. İlk kuran 70 kişilik nüve içerisinde idim. Çok da emeğim var. Ama temel ilkeler, temel değerler konusunda büyük anlaşmazlıklar yaşadık. Ve o anlaşmazlıkların ne olduğunu ben kamuoyuna açıkladım. Ayrıldım. Ve benim ayrılacağımı da ilk Sayın Erdoğan benden duydu. Yani bizim ayrılmamız başkalarıyla karıştırılmasın hiç. Ben gittim. Neden ayrılacağımı, neden farklı bir yol izlemesi gerektiğini Türkiye'nin kendisiyle paylaştım. Ondan sonra bir ay sonra kamuoyu duydu benim ayrıldığımı. Dolayısıyla ayrılmamızın sebebindeki o temel değerler ve ilkeler konusundaki farklılıklar orada durduğu sürece, bizim ayrılmamızın kök sebepleri orada durduğu sürece Tekrar bir birliktelik, beraberlik, böyle bir şey söz konusu olmaz. Yani bunu ben açık bir şekilde ifade edeyim. Biz demokrasi için, temel hak ve özgürlükler için çok büyük bir mücadele veriyoruz. Ama bu mücadelenin esasında da diyaloğu esas alıyoruz. Yani diyalog bazlı yapıyoruz. Dolayısıyla bu diyalog bazlı çalışmamız çerçevesinde de ben yarın Sayın Özgür Özel'e bir ziyarette bulunacağım. Arkasından pazartesi günde Müsavat Dervişoğlu'na bir ziyarette bulunacağım. Ve daha sonra da belli bir çerçevede siyasi partilerle diyalog zeminimizi sağlam bir şekilde yürütmenin gayreti içerisinde olacağım. Ama bu gayret tabii iki yönlü olması lazım. Yani diyalog tek yönlü olmaz. Monolog olur. Diyalog olması için karşılıklı bir gayret olması lazım. Dolayısıyla bizim duruşumuz çok açık, net. Aman ha başkalarıyla karıştırılmasın. Çünkü her partinin, her sürecin kendine özgü halleri vardır, özellikleri vardır. Biz bu ülkenin çok daha iyi yönetilmeye layık bir ülke olduğunu biliyoruz, buna inanıyoruz. Ve özellikle ben gençlerimize hep söylüyorum, aman ha diyorum, bu büyük ve güzel ülkeden sakın umudunuzu kesmeyin. Bugün böyle olur, yarın değişir ama bu kararlı bir mücadeleyle olur. Yani bu demokrasi ve hukuk mücadelesinin sapasağlam, çizgi bozmadan götürülmesi gerekiyor. Öyle zikzaklarla değil, yani yalpalarla değil. Sapasağlam bir özgürlük, hukuk ve demokrasi mücadelesi vermek gerekiyor. Ve biz de bu mücadelenin neferleri olarak yolumuza devam ediyoruz. Başka bir sorusu olan var mı acaba?
Emekli aylıklarına 2500 liralık bir zam yapıldı.
Evet.
Seyyanen zam olmadı. Bütün emekliler faydalanamayacak.
Hı-hı.
Bu düzenlemeyle alakalı neler?
Şöyle aslında enflasyon farkı 6 ay gecikmeli de olsa emeklilere, memurlara verildi, veriliyor. Ama hangi enflasyon farkı? TÜİK'in açıkladığı enflasyon farkı. Yani öncelikle orada kocaman bir soru işareti var. Yani aşağı yukarı işte bu damadın bakanlık döneminde başlayan bu TÜİK'le ilgili soru işaretleri hep büyüyerek geldi bugüne kadar. Ve her sene, her sene, her sene sabit gelirli. Herkes, Türk lirası cinsinden maaş alan herkes, buradaki Hazirun'u da içine katarak söylüyorum, yoksullaştı, bir refah kaybı yaşandı. Dolayısıyla burada emekliler, belli bir maaşın üzerinde maaş alan emekliler enflasyon farkını zaten yasa gereği alıyor idi ama en düşük emekli maaşlarında bu Zam maaşın köküne verilen bir zamdı. Zaten geçen sene hatırlarsanız en düşük emekli aylıkları artırılmadığında hükümet ne dedi? Ya maaşınızı artırdık ya dedi. Emekli vallahi benim elime aynı para geçiyor dedi. Ya maaşınızın köküne zam yaptık ya dediler. Tabii maaşın kökü diye bir şey olduğunda emeklimiz öğrendi. Ama emeklimiz öğrendiği için bu sefer maaşın köküne yapılan zamla yetinmedi. Biz de bunun için çaba gösterdik. Yani hem emeklilerimiz hem de asgari ücretlerimizin bunun bir hakkı olduğu, dolayısıyla bu hakkın verilmesi gerektiğini söyledik. Bu sadece bir hakkın kısmen karşılanmasıdır. Tamamen karşılanması da değildir. Çünkü gerçek hak gerçek enflasyon kadar verilen zamdır. Aynı uygulamanın asgari ücretler için de yapılmasını ben elzem görürüm. Yani bazıları diyebilir ki ya dur hele bir ekonomik program uygulanıyor. Üstelik senin eski çalışma arkadaşın da bu programın başında. Dur hele ne asgari ücrete zam, öyle değil. Kimse kusura bakmasın, açıkça söylememiz lazım. Bizim ekonominin başında olduğumuz tam 11 yıl gerçek enflasyon mutlaka asgari ücrete yansıtılmıştır. Onun üzerinde bir de refah payı verilmiştir. Yani büyümeden de pay verilmiştir. Benim ekonominin başında olduğum 11 yıl, açın bakın her sene emeklide, memurda, asgari ücretli de en az gerçek enflasyon artı refah payı kadar zam almıştır. Ve üstelik enflasyonun yılda %6-7'ye düştüğü dönemlerde biz 1 Temmuz'da ara zam veriyorduk. Enflasyonun %70 olduğu, %60 olduğu bir dönemde 1 Temmuz'u pas geçmek ne demek ya? Öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey yok. Yani milyonlarca insanın sırtından onların refahını düşürerek uygulanan bir ekonomik program bu ülkenin yarınları için bir fayda getirmez. IMF programlarında dahi, ki biz bir IMF programı devraldık biliyorsunuz. Bütün borcumuzu ödedik. En son taksit ödemesini ben yaptım. Merkez Bankası terminalinde enter tuşuna basarak. IMF programlarında dahi bir sosyal ayak olur. Sosyal riski azaltma ayağı olur. Şu andaki programda ben böyle bir şey görmüyorum. Yani IMF programlarının bir sosyal ayağı olur. Sosyal riski. Yani IMF programlarında bile olmayan bir bakış açısını burada görüyorum. Dolayısıyla burada görev Sayın Erdoğan'a düşmektedir. Sayın Erdoğan bu ülkenin yönetiminin başındadır. Ekonomi yönetiminin başında da kendisi vardır. Ha, sakın şaşırmayın. Yani ekonomiden bugünlerde konuşmuyor diye. Yani ekonomistliğini unutmuş hali olmayacak değil mi? Ekonomi unutulacak bir şey değil yani. Alanı ekonomi, onu da unutacak hali yok. Dolayısıyla bugünkü bütün uygulamaların başında Sayın Erdoğan vardır. Onu unutmayalım. Yani bazen bunu ses çıkararak, konuşarak yapar, bazen konuşmayarak yapar. Şu anda konuşmayarak bir süreç yürütmeye çalışıyor. Ama nihai sorumlusu odur. Dolayısıyla bu sorumluluğunun gereğini de yerine getirmesi lazım. Ve asgari ücretin bu 1 Temmuz'da pas geçilmesi bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nde, yani bizim dönemimizde yaşanmamış bir şeydir. Mutlaka bunun da gereğinin yerine getirilmesi gerekir. Bu kul hakkıdır ha.
Yani anlayacağı dilden belki konuşmamız gerekiyor. Kul hakkıdır. Yani enflasyonu üretip yıllarca yanlış politikalarla, inatla enflasyonu patlatıp bu enflasyonun karşılığını asgari ücret diye vermemek kul hakkıdır. Onu da belirtmiş olayım. Başka bir sorusu olan yoksa müsaade.
Sayın Başkanım, ben sorabilirim.
Fatih Bey buyurun.
Bu altılı masa sürecinde beraber mesai yaptığınız Sayın Meral Akşener geçtiğimiz ayın gündemiydi ama külliyeye gitti. Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüştü. Çok tepki oldu. Siz bir açıklama yapmadınız bildiğim kadarıyla. Siz nasıl yorumluyorsunuz bu görüşmeyi? İçeriğini de açıklamadılar. Bir bu, ikincisi de Sayın Kılıçdaroğlu'nun geçen hafta bir açıklaması vardı. Sayın Akşener bana haber gönderdi siz aday olun diye. Ve diğer 5 lider de 4 lider de sizi de kastederek benim adaylığımı destekliyordu dedi. Siz o aşamada adaylığını destekliyor muydunuz Kılıçdaroğlu'nu?
Şöyle, Sayın Akşener'in Sayın Cumhurbaşkanı ile olan görüşmesi yani ikisi arasındaki bir meseledir. Bizim dışarıdan bir <laughs> yorum yapmamız mümkün değil. Ama milletimiz her şeyi izliyor, gözlüyor. Yani millet herkesin bir karnesini tutuyor. Başka bir şey söyleyemem. Diğer konuya gelince ben soruyu tekrar alacağım, ikinci soruyu.
Kılıçdaroğlu bir gazeteci açıklama yaptı.
Heh, tamam.
Bir gazeteci aracılığıyla yolladığı mesajla ilgili.
Evet. Sayın Akşener'in Sayın Kılıçdaroğlu'na haber gönderdi. Yani oradaki gazetecinin ismi de galiba telaffuz edildi. Kendisi de bu akşam bir canlı yayınımız var.
Öyle mi?
Tabii bizim gazetecilere soru sorma gibi bir adet <laughs> yok. Ama herhalde Elif Hanım'a sorulması lazım. Ben dedim ki yani üç kişi arasında olup bitmiş bir mesele. Yani Sayın Kılıçdaroğlu böyle bir şey söyledi ama buna bir itiraz, bir ret, bir inkar da gelmedi bugüne kadar. Bilemiyorum, başka bir şey söyleyemiyorum yani.
Belki yayın arasında Elif Hanım'a sorarsınız. Böyle bir ulaklık var mı diye. <laughs> Olabilir mi?
Yok, bir de o ama görüşmelerin başlangıcında yolladığını söyledi. Yani daha adaylık sürecine gelmeden.
Evet. Ha, bizim
Başlangıçta siz de destekliyor muydunuz?
Görüşmeye ekledi Kılıçdaroğlu.
tamam.
Diğer adaylar, diğer liderler bizi destekliyor.
Bizimki çok açık. Bak bizim çok açık. Biz masada ne konuşuyorsak dışarıda da aynısını konuşuyoruz. Hiç çok net, açık. Ki o dönemi Fatih Bey daha da yakından izliyordu. Bizim çok açık, net yani. İkircikli tutum yok bizde, çifte standart yok, ona öyle buna böyle konuşmak yok. Biz çok net, açık. Kamuoyuna ne söylediysek biz masada da aynısını söyledik. Biz Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde bu son tur, 12. tur görüşme başlamadan önce bu konuda masada da dışarıda da hiçbir şey ifade etmedik. Sadece benim kamuoyuna açık ifadelerimde şu vardır: masadan olmasını biz tercih ederiz diye. Ve Cumhurbaşkanı adayının kim olacağıyla ilgili bizim nihai sözümüzde hani bir masaya kalkma oldu, oturma oldu, en son bir bitti ya toplantı. O gün en son 6. imzayı ben attım.
Hatta Sadullah Bey arka odadaydı, Mustafa Bey arka odadaydı, İdris Bey arka odadaydı. Onlar da o günün canlı şahidi. Biz bu konuya evet imzasını atan 6. ve son parti olduk. Çok açık yani. Çok açık. Bu içeride de böyledir, içeride de böyledir, dışarıda.
Yani o güne kadar evet demedik anlamında mı?
Aynen öyle. Biz o güne kadar evet demedik. Hayır. Yani o gün en son ve 6. imzadır ve o toplantı uzamıştır hatırlarsanız. Biz iki kere mola istedik. Bir tanesi bir saat, uzunca bir tanesi. Ve o molalarda iyice değerlendirdik ve belli bir çerçevede sistem oluştuktan sonra pakete evet dedik. Pakette ne vardı? Cumhurbaşkanı adayı kim ve geçiş sürecinin yol haritası nasıl? Çünkü ikisini biz hep paket olarak düşündük. Geçiş süreci üzerinde mutabakat oluşmadan Cumhurbaşkanı adayı üzerinde mutabakat oluşmasının da usul olarak kesinlikle yanlış olacağını biliyorduk. Yani ikisi bir pakettir dedik. Ve en son o pakete 6. ve son imzayı biz attık. 5 imza zaten atılmıştı. Biz yine mola odasındaydık. Diğer genel başkanlar arada böyle odamıza girip çıkıyordu. Ya ne yaptınız, bitmedi mi falan filan diye. En son evet.
Yok, bu vurgunuz çok önemli. Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu şunu diyor.
Evet. Ya bizim çok açık.
Bütün 5 lider bizi onaylamıştı benim adaylığımı diyor ama siz son gün imza
Evet. Evet. Biz sağlamcıyız. Yaptığımız her şey şahitlidir. Yaptığımız her şey belgelidir. Onun için biz sağlamcıyız yani. Evet.